Merhabalar, ben diş hekimi Şule İşgör. Bu video konumuz doğru ağız bakımı. Doğru ağız bakımı diyorum çünkü pek çok insan ağız bakımı denilince diş fırçalamak olarak algılıyor. Hayır, doğru ağız bakımı diş fırçalamanın yanı sıra diş ipi veya ağız duşu kullanımı ve dil temizliğini kapsamaktadır. Diş fırçası dişlerin yüzeyini ve diş etlerini temizler. Evet, ama diş fırçasının ağızda ulaşamadığı pek çok alan vardır. Bu alanlardaki gıda artıkları, plak birikimi diş etlerinizin sağlığını bozmaktadır. Ne yapmalıyız? Fırçanın temas etmediği alanları diş ipiyle tek tek diş aralarımızı temizlemeliyiz. Veya bunun için özel olarak üretilmiş ağız duşlarını kullanmalıyız. Bunları tamamladıktan sonra da dil yüzeyimizi özel dil temizleme aparatlarıyla veya diş fırçamız yardımıyla temizlemeliyiz. Dilimiz çok fazla bakteri ve gıda birikimine müsait bir yüzey yapısına sahiptir. Burada biriken bakteriler ağız kokusuna sebep olmaktadır. Bu yüzden dil temizliği de diğerleri kadar çok önemli. Video süremiz kısıtlı olduğu için bir başka videomuzda doğru ve etkili diş fırçalamayı sizlere anlatacağız. Sağlıkla kalın.